Broken beyond repair. Broken beyond repair. Broken, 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 broken.
Herkese merhaba, ben Sonsuz. Bugün efsane bir hesap çekilişiyle karşınızdayım. Hesabımız tam tamına şu an 17.000 kupa. En yüksek kupası 18.000. Savaşlar kısmında Crow'umuz ve Leon var. Crow ve Leon var. Yani Crow ve Leon'un olması bile yani bu hesabın değerini misliyle arttırıyor zaten. Onun dışında 5 tane savaşçımız eksik. Gale, Spike, Sandy, Sprout, Nani olmak üzere. Onlar da çıkar zamanla, oranı yüksek zaten. Birazdan göstereceğim. Karanlık Mega Crow'umuz var. Zaten Crow'un yıldız güçleri ve aksesuarları full. Yani kasmak isteyen var ya, 800'e rahat kasar zaten. Leon'umuz var. Leon'da skin yok. Mortis var. Tara'mız var. Jin var. Jin zaten yine o da full. Jin de bayağı güçlü bir karakter. Max var. Mr. P var. Piper var. Pam var. Frank var. İşte hepsi var zaten. Niye ben söylüyorsam. <laughs> Bibi'nin yıldız güçleri de var aynen. Bibi hangisi? Bu da bayağı sağlam. B de bayağı katılır. Baldan ceket var. Rico var işte. Barley, Penny var. Penny'de de güzel skinler varmış. Hesap böyle. Hesapta her şey max. Bir dakika. Seviyeye göre ayarlayayım buradan. Aynen. Sadece altın gerekiyor maxlamak için. Altını da zaten zamanla toplarsınız. Kısaca gösterecek olursak böyle. Dükkanın oranına bakalım. Hemen. Orana baktığımızda efsane oranımız 0,1348. Evet, oranla bayağı sağlam zaten. Brawl Pass'ı bitirememiş. Görevler duruyor hala. Şu görevleri 7 gün içinde bitirip alma şansınız var yani. Bitirirsiniz full. Olmadı ben yaparım sizin için. Arkadaşlık listesinde kimler var? Rakem, Can. Ben zaten sildim. 20 dakikamı var ya. Şu arkadaşlık listesini silmeye uğraştım. Şurada çok karizmatik biri var ama neyse. Raketron falan var. Neyse. Arkadaşlık listesini geçtim. Hesap böyle ama tek bir sıkıntısı var hesabın. Bir dezavantajı. İsim değiştirmek masraflı. <laughs> 120 taş gerekiyor. Bunu artık halledersiniz zamanla. Bir süre görkem olarak takılırsınız yani, bir şey olmaz. Başka ne gösterebilirim?
Çekilişe katılma şartlarını okuyayım. Bu arada bir savaşa gireyim. Güzel olur. Sıkılmayın. Çekilişe katılma şartları şu. İlk önce abone olmalısınız. Zaten çoğunuz abonesiniz. Videoyu beğenin. Bir de yorum kısmına Instagram hesabınızı bırakmanız lazım. Çünkü size ulaşmam için bu gerekiyor. Şimdi artık herkes işi fırsatçılığa dökmüş. O yüzden Instagram hesabınızı yorum kısmına bırakmanız lazım. 18.000 kupa olmak bayağı emek gerektiriyor zaten. Ben de hesabı satın aldım çekiliş yapabilmek için. Hesabı nasıl vereceğimi söyleyeyim size. Hesabı Gmail ile vereceğim direkt. Gmail yoluyla. Siz zaten Gmail'i verdikten sonra telefon numaranızı, telefon yani güvenlik şeylerini değiştirirsiniz. Telefon numarası olsun, güvenlik e-postası olsun, kurtarma e-postası. Bunları yaparsınız zaten. Zaten kendimden de sileceğim hesabı. Başka kimse de yok. O konuda sıkıntı olmasın. Güvenebilirsiniz bana. Şu an 480 abone olmalıyız. 486 falan. Çekilişi 600 abonede canlı yayında açıklayacağım. Canlı yayında açıklayacağım, adaletsiz olmasın. Sonra demeyin haksızlık yaptım belki falan filan. Diyenler oluyor çünkü. En azından zaten ben de öyle bir şey istemem. Şunları güzelce bir kestim. Güzel oldu. Bu kadar diyeceğim. Güzel aldım ha maçı. Hesabı isterseniz rahatça 20K'ya kasarsınız bence. Ben 29 karakterle 20K yapan arkadaşım vardı ama bu hesapta çoğu şey max bir de. Altında da bunlar da maxlanır zaten. Bakalım skinlerin çoğunu gösterdim zaten. Hesabın değeri bayağı var. Her şey max olduğu için sadece altın çıkıyor zaten. Başka ekleyeceğim bir şey var mı? Yok. Başka ekleyeceğim bir şey yok. Şartları tekrar okuyorum. Abone olun, like atın, yorum kısmına Instagram hesabınızı koyun. Bu kadar. Umarım hak eden biri kazanır. 600 abonede <laughs> açıklamak üzere görüşürüz.